Shakespeare'de de geçiyor.
Evet. Efendim sonra Shakespeare'deki güzel değildir.
Shakespeare çok iyi tarih okumuş.
Efendim şunu tanıtayım, müsaade edin. Önder Kaya arkadaşımız İstanbul basını Atatürk küstü deyip gazelli davetiyeler yayınlamış. Hafız Sami'nin gazelini davetiye olarak yayınlamışlar. Efendim Ayşe Özek diktatörün ölüsü bile beladır diyor. Nereye gömüleceği derdi çıkar. Efendim Lady Gaga malum şey yazdılar. Deli Pedro sarayın görüntüsü denize yansısın buyurdu. Bir şehir yaratmışlar. Efendim Sercemal Kalfa Sultanahmet'in kalfalarından o bulmuş kadıncağız çatlamış ölmüş. Onu yazıyorlar. Saro Dadyan hahamlar tam yobazları Yahudi banka nasıl dinden atmaya kalktılar. Çünkü okul açmış adam. Modern okul. Ama burada bir yazı var. Erhan tebrik ederim, mizahi bir şey yazmışsın. Başlık harika koymuşsun. Ezik değil pestilmiş diye bir yazı. Şunu efendim gösterelim. Çünkü birisi Erhan'a sen ne anlarsın bu işlerden demiş. Takunyalı biri. Pardon, ne deniyor onlara, sandaletli falan. Ezik değil pestil diye cevap veriyor. Daha tanıtacağız. Habertürk tarihi efendim yarın devlethanelerinizde olacak. Akşama kadar zevkle eğlenerek okursunuz. Hocam affedersiniz, buyursunlar efendim.
Şeyi açayım.
Evet.
Evet. Şimdi efendim İstanbul Üniversitesi emekli öğretim üyelerinden benim çok heves ettiğim bir mesleğin profesörü, astronomi profesörü, Profesör Doktor Adnan Ökten efendim. Ben şeylere baktım bir teşrifinizden önce internetteki bazı yani çalış eser listenize, Allah ne güzel şeyler.
Şimdi bazı açıklamalarda bulunacağım.
Ekvatörün şeysi falan şusu <laughs> inanılmaz şey. İşte matematik kafası lazım, bizde yok.
Yani ne zaman isterseniz gök küresiyle ilgili bilgiler verebilirim yani.
Bir gün ayrı bir program yapalım bununla, çok güzel olur. İlk gün tamam yani hocaya adam beyefendiye sordum. Arzu ederlerse dediler. Falı soruyorlar efendim.
10 dakikada. 10 dakikada ben özetleyeyim çünkü.
Falı soruyorlar. Müneccim fal bakardı, hoca fal bakacak mı diyorlar. İlk güncüm tamam. Tabii ihtiyacım var fallık ama bir dakika.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Abdülaziz Bey 3 yerde gözlem yaptırmış. Muğla'da bir gece, Konya'da 2 gece. Şimdi Konya'dakilerle ilgili bazı görüntüler göstereceğim. Abdülaziz Bey'den de yorum alacağım. 29 Ağustos Konya gözlemi.
Saat
Saatini de söyleyeceğim. Önce 29.79.
Burada zaten üzerinde var.
çıktı hocam, ekranda çıktı.
Ekranda çıkıyor.
Ekranda çıktı.
Ama evet ekranda yok, burada görünmüyor zaten.
Ama ekranda bir şey yok.
Kayboluyor o şey.
Şimdi Abdülaziz Bey bu saat Ezan 04.42'de okunmuş
Haber.
Hı hı.
ve benim yaptığım hesaplarda o saatte güneş ufkun 18 derece 45 dakika altında.
O kadar.
Hı hı.
Muğla için de yüksekliğini vererek hesaplattırdım. Şimdi burada gökyüzünü görüyoruz. Ben sizden bir yorum rica edeyim. Bu gökyüzü...
Bu yani 20 şey mi? 20 ezan okunduğu saat.
Evet, ezan okunduktan 2 dakika.
Tabi herhangi bir şey yok tabi. Herhangi bir aydınlık falan yok. Zaten olması mümkün değil biliyorsun.
Evet.
Evet.
Şimdi bir başka görüntü ekrana gelecek. Burada da.
Bu mu?
Burada bir
Bu beyaz bir görüntü var.
Ama ufkun görünmesi lazım.
Nur alana nur burada.
Ha şimdi oldu.
Evet efendim.
Yeni mi geliyor?
Yok gelmedi.
Alttan şey gelmedi.
Galiba.
Gelmedi, gelmedi.
Orada bir çizgi var. O bilgisayardan mı kaynaklanıyor yoksa?
Gelmedi.
05.18.
Affedersiniz. Hocam burada yok görüntü de onun için. Bu da görüntü.
Şuradan yapalım. Bir tane daha yapalım.
Ha.
Hı. Evet, 05.18.
Gelmedi, gelmedi. Gelmedi.
İlk önce bunu verelim. Hocam hiç dokunmayalım. Bu gayet güzel çıkar orada. 05.18'de
Geçmediyse bir daha vereceğim.
geçer efendim.
Geçmiyor mu?
Bağlantım yok.
Fn F4 kuracaksın.
Bir dakika efendim.
Şeyde.
Tabii böyle dolaşırsa böyle olur.
Hmm. Hah, tamam.
Ha şimdi oldu.
Evet.
Oldu oldu.
Şimdi bu kaç?
Bu
5.18.
5, 18,
05.18'de ilk ışıkların gözlendiğini söylüyor gözlemciler.
kaç? 12 derece mi bu? Kaç derece?
Eksi 12 derece.
Eksi 12. Yani tabii çok hafif bir ışık gözüküyor ama bu tabii fecir değil. Çünkü fecir olması için orada yoğun bir ışık yığılması olması lazım. Peygamberimiz diyor ki şöyle ortaya çıkan beyaz ışıktır. Yani bir nehir gibi.
Hı.
Zaten fecir kelimesi kaynakların, nehirler için, denizlerin birbirine karışması için kullanılan bir
O zaman
Çay içelim ya.
kelimedir. Bir de suyun yerden fışkırmasıyla alakalı kullanılır.
bir sonraki görüntüye o zaman bir bakabilirsek 05.23.
Tamam. Ha, bunda ilk ışıklar başlamış artık. Yani ama henüz beyaz ışıkla üst tarafta bir aydınlanma var ama henüz beyaz ışık yok.
Evet, burada güneş şu anda ufkun eksi 11 derece altında.
11 derece. Henüz beyaz ışık yok.
Yani ufka doğru yaklaşıyor.
Henüz beyaz ışık yok. Ufka yaklaşıyor, evet.
Bu şimdi fecir değil gene değil mi efendim?
Henüz değil. Ha, bu
Bakın bir başka görüntü geldi.
Işık yok gördüğünüz gibi.
fecir işte.
Bu yaklaşık 2 dakika sonra gözlemcilere göre tam bir netleşme var.
Bu fecir.
Ve güneş ufkun 10 derece altında, 10 derece 45.
Tamam, bu tam netleşme var.
Hocam saat kaç?
Saat 5.25, yani ezandan 43 dakika sonra.
İlk gösterdiğinizde 43 dakika.
Ezandan 43 dakika sonra.
Evet, ilk gösterdiğimden 43 dakika sonra.
Şimdi siz bu esnada mı aslında olması gerekiyor?
Bu esnada oruca başlamak gerekiyor.
Yani bir 45 dakika normalden 45 dakika sonra.
Ve namaz da bu esnada kılınabilir. Evet.
Saat ne kadar sonra bu şimdi?
Bu 43 dakika.
43 dakika.
Bir sonraki görüntümüz daha var.
43 dakika.
Bu ama tam neti gelecek.
25-21. Bakın burada da
Bak ha. Asıl net olan bu. Bak asıl beyazlık burada bakın.
Hı.
Ben burada birkaç kelime söylemem lazım.
tam eksi 10 derece tesadüf.
Hı.
Asıl fecir bu mu efendim?
Asıl fecir bu. Şimdi eksi kaç derece?
Eksi 10 derece.
Eksi 10 derece.
Ezandan da 47 dakika sonra.
47 dakika sonra ezandan.
Of.
Ezandan 47 dakika sonra. Şimdi
Affedersiniz 2 gün bir Ramazan 30 gün desek 47, 50 diyelim. 1500 dakika. Hadi yüzünü şey yaptık diyelim 1400 dakika. Kaç saat fazla ezan tutuluyor?
bakın bizim burada 50 dakika.
Oruç tutuluyor bir Ramazan boyunca.
Norveç'te kaç dakika?
25 saat falan yaklaşık.
Norveç'te 2 saat, 3 saat, 3 saate
Ya mesela Petersburg'da
Tabii tabii.
yakın. St.
150 dakika
beyaz gece.
Petersburg'da 3 saate yakın.
olanlar var.
Yani bu hata bütün dünyada ciddi bir sıkıntı meydana getiriyor.
Tamam, bizim örnek almışlar.
Oradaki Müslümanlar ne
Ve bu aynı
Bizim örnek almış hocam.
yapıyor?
zamanda yassı,
Herkes bizim örnek almış bu hesaplamada.
Osmanlı'yı örnek almışlar.
Ha, yani Araplar da mı aynısını yapıyor?
Tabii Araplardaki şey biraz daha fazla bizden. Bizim 1983'te Diyanet İşleri Başkanlığı biraz düzeltme yaptı.
Şimdi burada önemli olan karar.
18 dereceye indirdi.
Hmm.
Yani şu anda dünyada doğruya en yakın takvim gene Diyanet takvimi.
Ama hocam mesela İzlanda'da bir Müslüman ne yapıyor bu durumda?
Onu konuşacağız Pelin Hanım, o konu.
İşte onu konuşuyoruz.
Biraz sonra.
Çok soru geliyor Norveç şey hakkında.
Diyanet bazı tedbirler aldı geçen sene, onu da konuşalım.
Yani 10, teknik olarak 10 dereceye mi inmesi lazım diyorsunuz hocam siz?
Erhan.
10 derece, hatta ondan daha aşağı inebilir.
Adnan Hoca şeyi söyleyecekler şimdi.
Şimdi ben o görüntüyü tekrar şey yapar mısınız?
Bu son görüntüyü bir kez daha verebilirse elinde zannediyorum şeyi.
O görüntüyü tekrar verelim.
İlk gün, şu görüntü evet.
Ha, tamam. Şimdi bakın, bu konuda iki tane ayet vardır. Birisi diyor ki Estağfirullah ve kulu veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr.
Şey.
Fecir tarafından, yani fecir demek bu suyun yerden fışkırması gibi, bir barajın patlaması gibi ışıkların böyle yukarıya doğru yoğun bir şekilde geldiği zaman siyah çizgi beyaz çizgiden sizce net olarak ayrılıncaya kadar şey. Bakın orada beyazlık var, siyahlık var, ortada da hafif bir kırmızılık var. Şimdi bu ayetin biri bu.
Ne güzel renkler ama.
Evet. Ayetin biri de şu. Diyor ki Allahü Teala Akimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli ve Kur'anel fecr. Namazı güneşin batıya kaymasından havanın kararmasına kadar kılın. Bir de Kur'an-el fecr. Kur'an kelimesinin anlamı ne biliyor musunuz? Kara kelimesi toplamak manasındadır. Kur'an Allah'ın bütün ayetlerini bir araya topladığı için o ismi almıştır. Kur'an-el fecr de fecir ışıklarının yoğunlaştığı, toplaştığı bir zamanda fecir ışıkları kırmızıdan, beyazdan, işte o şey maviden oluşuyor.
Ha, Kur'an'ın.
Ve ondan dolayı Peygamberimiz hadisinde demiştir ki kırmızılık ortaya çıkıncaya kadar yemeye içmeye devam edin demiştir. İşte burada kırmızılık ortaya çıkıyor. Bu kaç derece demiştiniz?
10.
Eksi 10 derece.
10, eksi 10.
Güneş.
10 derece. Şimdi tabii bu ayetlerin hepsini birlikte değerlendirmediğiniz zaman Buna çok geç diyebiliyorsunuz. Ama siz buna göre hesap yaptığınız zaman ki Adnan Bey yaptı, ta Norveç'in kuzeyine kadar değil mi, vakitlerde bir problem kalmıyor.
Yılın tabii mevsimine bağlı, yani güneşin 70 derecelere kadar çıkabiliyor.
Bazı mevsimlerde başka olabiliyor. Yani 70 dereceye kadar problem kalmıyor.
Eylül ayında 23 Eylül.
Aynı şekilde bir de namaz kılınıyor. Bir de şu var, bakın onu da inşallah belki bir başka programda yapmamız lazım. Yatsı namazı meselesi de çok önemli. Bu yatsı namazına çok geç kıldırılıyor. Şu anda Türkiye'de yatsı ezanı okunduğu zaman ayette belirtilen gasekul leyl, havanın kararma işi başlamış oluyor. Halbuki ayette o zaman yatsı kılınmış olması lazım. Yatsının kılınıp bitmiş olması gereken saatten birkaç dakika sonra yatsı ezanı okunuyor. Öyle olunca akşam namazı da gümbürtüye gidiyor. Çünkü akşam namazı 6 derecedir. 6 dereceden sonra artık akşam namazının vakti çıkar, yatsı başlar. Çünkü ışıklar, yıldızlar ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Biliyorsunuz 6 derece ile 12 derece notik tandır, yıldızlardan alınan şeye göre. Şimdi dolayısıyla bütün bunlar böyle birbirine zincirleme hatalar. Bunları inşallah hep beraber oturalım. Yani işte Diyanet İşleri Başkanlığı, ben şunu söylüyorum. Diyanet'e verdiğim bir cevap var biliyorsunuz internet sitesinde.
Evet.
Diyorum ki
Efendim o şeyi de verelim. Hocanın internet sitesi var.
evet. .org.
www.süleymaniye vakfi.org.
Kur'an dersi org'da var. Biz 7 dilde de yayın yapıyoruz aynı
Birazdan o sitede girer.
Evet.
zamanda.
Siteniz kuvvetli değilse işi kötü hocam.
Yani şu anda sitemiz çok kuvvetlidir.
Ne diyorsun?
Ha iyi o zaman.
Bak, bu Ramazan'da kaç kere çöktü vatandaşın fazla.
Hı.
Onun için çok güçlü bir yere taşıdık.
Çabuk. Ha, anladım. 40 dakikayı kurtaramadı diye
Tabii tabii.
Ortak yönünüz sitelerinizin çökmesi.
aramışlar.
Tabii çok güçlü bir yere taşıdık.
Siz şeyden bahsetmiştiniz, parlak yıldızların görülmesiyle.
Bu arada efendim bir seyircimiz Norveç'teki saatleri göndermiş, inanılmaz.
Nasıl?
Ha, parlak yıldızların 6 derece ile 12 derece
Oslo.
12.
arasında gözükür biliyorsunuz parlak yıldızlar.
Evet.
Evet. O dönemde 6 derece ile 18 derece arasında yatsı namazını kılmak lazım. Mesela yatsı namazı 18 derecede yatsı namazının vakti biter çünkü gasekul leyl dediği Allahü Teala'nın zaman gece başlar.
18'den sonra gece oluyor artık. Gece başlıyor.
Ondan sonra da kılınır mı kılınmaz mı? Ulemanın bir kısmı diyor ki artık fazilet vakti geçmiştir diyor. O konuyu ben şu anda tartışmıyorum. Ama burada çok önemli bir husus var.
Peki hocam kılınır mı kılınmaz mı? O vakit.
Onu şu anda tartışmayacağım. Şimdi ama burada çok önemli olan hususu, güneş akşam battıktan sonra 6 derece ufkun altına ininceye kadar akşam namazını kılarsınız. O zaman Norveç'e kadar da yatsı namazı problemi olmaz. Bu uygulanmadığı için 18 dereceye göre hareket ettiğiniz zaman şey yapmıyor, hiçbir hesap yapamıyorsunuz.
Halbuki o 6 derecede Norveç'in kuzeyinde de akşam namazında, yatsı namazında çok rahat bir şekilde kılar. Hiçbir sıkıntı olmadan insanlar gider işlerine bakarlar.
Yani siz şunu demek istiyorsunuz, 6 dereceden 18 dereceye kadar olan onu 12 derece ki yaklaşık 48-50 dakika en az yatsı namazı.
Yatsı namazının vakti. Hı hı.
Ondan sonra da gece başlıyor.
Yatsı namazının vakti. 50 dakika Türkiye için tabii.
Evet, Türkiye.
Yukarılara doğru gittiğiniz zaman değişiyor.
Doğru.
Evet.
O
Hocam, imsakla fecrin farkı nedir?
Evet. İmsak demek oruca başlamak demektir. Fecir de oradaki ışığın ortaya çıkmasıdır ki ama netice itibariyle ikisi aynı vakti ifade eder.
Aynen.
Şimdi bir seyircimiz sağ olsunlar şey göndermişler. Pardon, hatta seyircimize teşekkür edeyim. Seda Abrahamsen. Norveç'ten bize Oslo'nun vakitlerini göndermişler.
namaz vakitleri.
İnanılmaz bir şey.
Mesela akşamla yatsı arasında ne kadar şey var?
Arz edeyim efendim. Şimdi asr ikindi.
İkindi.
Şimdi imsak 3.38.
Sizde hesapları var.
Yaklaşık enlemini ne vermiş enlemini?
Fecr 3.48.
Enlemini vermiş mi enlemini?
Yok.
Yazmam. Hayır, vermemişler.
Ha, bakarız buradan. İnternete alıyor.
İşa
Yatsı.
Kaç vermiş dediniz?
22.55.
Bir dakika, 3.38 mi?
3.38
Bu neye karşılık geliyor dediniz?
22.55 arası.
Akşam namazı kaçta?
Hemen mi?
Hayır bu.
Hocam hemen bir haberler girecek.
Tamam.
Tamam, o zaman o arada şeye de bakarız.
Ondan sonra devam edeceğiz. Evet.
Bana şey getireceklerdi, kablo getirmediler.
Birazdan efendim haberlerden sonra beraberiz.
Bulamadılar mı acaba?